Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survivor in Rainbow Friends oynayacağız. Siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hilesiz yükledim. Ücretsiz bir şekilde. Ee, param çok. Ee, hileli yüklemedim. Zaten hileli yüklemedim. Ee, şimdi girince gerçekten hileli yüklemedim. Hatta yemin billah edeyim. Gerçekten hileli yüklemedim. Neyse hemen girelim. Niye ben hemen böyle bir başlık yaptım ki? Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi iki dakika susmak zorunda kaldım. Bir şey yaptım. Neyse şimdi giriyoruz oyuna. Arkadaşlar açığa kadar videoyu durduruyorum.
Azat.
Arkadaşlar geldim. Ee, yanımda bir Ömer Asaf diye bir adam var. Hoş geldin Ömer Asaf.
Hoş bulduk.
Ömer Asaf diye bir arkadaşım da bur- buraya takıldı. Ee, şimdi gösterelim. Arkadaşlar niye gösterilmiyor? Bakın. Bay bay yap. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Rainbow Dash diye bir oyun, yani Rainbow Dash değil de bir tane oyun oynayacağız. Dur ekranı büyütelim. Neyse arkadaşlar şimdi videomuza başlatalım. Bu videoda şöyle yapacağız. Yani ben nereye bak? Neyse arkadaşlar bu videoda e, böyle devam edeceğiz. İkimiz birlikte devam edeceğiz. Tamam dur dur el sallama. Arkadaşlar bu üstünde Minecraft tişörtü var. Nasıl yakışmış mı? Gördüğünüz gibi.
Benim de Adidas.
Neyse şimdi sizi oyalatmadan hemen oyunumuza geçelim. Kaç gündür tipimi göstermiyordum tabii.
Ben de.
Bir de video çekemiyordum. Nedenini söyleyeyim. Çünkü yoğunlaştı. Okula gidiyorum. Derslerim çok. Zaten dördüncü sınıfa gidiyorum. Bu yüzden derslerim çok. Arkadaş öbür tarafa bak baktığıma kusura bakmayın.
Ben de ikiyim.
Normalde ben telefona bakıyorum. Telefona bakıyorum ama gözüm o tarafta nedense. Bilmiyorum. Siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Neyse hemen videomuza başlayalım. Neyse.
Evet.
Tamam, dur sakin ol. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Dur ekranı kapatalım. Neyse şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Ama başlamadan önce kanalıma gerçekten bir abone olup like atın yani bizim için. Yani kapı sesi geldiyse kusura bakmayın, kapıyı kapattım.
Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Ee, şimdi oyunun kuralını öğreteceğim size.
Evet.
Bakın ilk başta böyle hepsini göstereceğim. Kolaydan en zor kadar. Bakın şu kolay, bu kolay, bu zor. Bu da şey öldürme. Bu da öldürme. Bu. Bunlar açılmıyor. Üçü bakın kilitli olanlar açılmıyor. Bakın böyle bir yazı çıkıyor nedense.
No. <laughs>
Arkadaşlar bu ne biçim bir şey. Neyse. Aa, spin yapalım. Acaba şansımıza ne gelecek? Dur sus sus sus.
Yine.
Ne sus ya. <laughs> Aha üç tane elmas geldi.
Yes.
Var. Bu arada arkadaşlar yirmi iki tane elmasımız var. Ben bunu hileli yüklemedim. Bakın şimdi karakterimi göstereyim.
O yüzden.
Bu benim ana karakterim. Bu var. Bakın Huggy Wuggy var.
Vagi, Vagi.
Bu var. Bu. Arkadaşlar cebindeki şeyler e, kutu. O kutuyu böyle büyütüp içine giriyoruz ve yaratıklardan saklanıyoruz. Bu da Minecraft. Bu, bu benim çok en sevdiğim karakter. Bu da böyle bir şey karakterim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi iki, arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum, iki dakika. Arkadaşlar ay arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, şu kardeşlerime kızdım yani, odaya geliyorlar. Şimdi sese çıkarsa bana kızacaksınız. Ee, nedenini söyleyeyim. Çünkü e, niye videoda kardeşlerinin sesi var? Niye böyle böyle deyip bana kızabilirsiniz. Bu ara pardon, kusura bakmayın. Kardeşlerim kardeşlerime kızdığım için videoyu durdurdum. Bu yüzden bu ara arkadaşlar Sare diye bir kardeşim var. Ya kardeşi var benim, Ömer Asaf diye bir kardeşim. Söyle.
Evet.
Ömer Asaf diye bir arkadaşımın kardeşi var, Sare. Aa bu ne lan? Kardeşi var. Benim de Nisa diye bir kardeşim var. Ona kızdık ikimiz de. Neyse hemen başlayalım. Bu ara öldürme challenge'a girdim. Çünkü öldürme challenge en kolayı. Bakın bu, bu, bu alınık. Şöyle inelim. Ana ben bunu seçmeliyim. Gel buraya. Bakın öldürdüm.
Hulk'u nasıl öldürüyorsun ya?
Onu bilmiyor muydun? Bakın bunu da öldürdüm. Oha ikimiz de aynı anda öldük.
<laughs>
Arkadaşlar ben Minecraft'a dönüşeceğim. Çünkü Minecraft benim en sevdiğim ve ana karakterim. Normalde ana karakterim kırmızı ama en sevdiğim karakter o.
Evet. Benim en sevdiğim karakter Woogie Woogie.
Arkadaşlar şu an yanımızda Ucu Ucu oyuncağı da var. Bir şey gösterelim.
Göster.
Ay, o ne?
Bakın gördüğünüz gibi. Bir daha göster. Bir daha göster. <laughs> Gördüğünüz gibi neyse şimdi yüzümüzü kapat. Ay pardon. Video şey kapatalım. Şöyle yüzümüzü. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi yine oynuyoruz. Kaybettik çünkü. Aa ben Minecraft'ta dövüşmeyi unuttum. Neyse bir kere daha bunu oynayak. Oynayalım. Oynayak diyorum ya.
O, o geldi arkadaşlar.
Bakın bunu da öldürdüm. Bakın. Şunu da. Uy. Nasıl kestim. Gel buraya. Öldürdüm. Şimdi sen de. Kaçma lan. Arkadaşlar lan dediğime kusura bakmayın. Benim dilim alışmış. Yani normalde kötü bir kelime.
Küfür o.
Küfür değil arkadaşlar. Kötü bir kelime ama benim ağzım alışmış.
Ni?
Nedense.
O bak üstüme.
Biz video çekiyoruz. Farkında mısın?
Tamam tamam. Özür dilerim.
Arkadaşlar bu video e, biraz uzun olabilir tabii. E, annemiz yemeğe çağırmazsa uzun olacak. Annemiz yemeğe çağırırsa kısa olacak video. Olsun, ben zaten hep video çekerim sizin için. Neyse hemen e, şimdi size en zorunu göster ya da kolayını göstereyim. Kolaydan en zoruna kadar gidelim. Ya ben niye Minecraft karakterini alamıyorum ya? Unutuyorum. Neyse. Amacımız dışarıdaki blokları toplayıp bu adama getirmek. Gidelim, koş koş koş. Getir.
Birisine karşı mıyız?
Şimdi şunu getirelim. Şimdi şunu alalım. Koş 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 koş. Aldım, bunu götürün.
Bu adamı, bu adam kim?
Bu şey. E, bu buna getireceğimiz kutular.
Bir şey var. Yusuf bir şey var.
İşte o rainbow.
Canavar.
Hah. Kutuya dönüş. Kutuya dönüş. Yakalamasın beni. Koş koş koş.
Ya.
Yakalama beni.
Adamlar kutu getirirken sen.
Bu ne?
Hayır. Bizi yiyecek.
Arkadaşlar.
Çabuk ol. Yusuf.
Arkadaşlar parmağım kanıyor.
Bitti. Dans ediyor.
Arkadaşlar şeyim kanıyor. Parmağım. Arkadaşlar bekleyin iki dakika. Şu parmağım niye kanıyor benim ya? Yok getirme. Arkadaşlar peçete getireyim diyor. Neyse boş ver. Bu şimdi video değil. Şimdi en en kolayını yaptık. Şimdi bir kat daha zor. Şimdi bir kat biraz daha zorunu. Bunda yeşil bir yaratık var arkadaşlar.
Kaçıyoruz.
O yeşil yaratık bizi böyle kafamıza tutuyor, yere vuruyor.
Kime? Kime vereceğiz? Kutu mu vereceğiz?
Şimdi e, ya bu elim bulduklarımızı buna vereceğiz.
Abi kötü biri.
Ama şey biz ona vereceğiz işte bu. <gasps> Kaç kaç kaç.
Mavi gelmiş.
Mavi yaratık gelmiş.
Arkadaşlar bu ne ya? John Net diyor. Ha, internet çekmiyor. Arkadaşlar Wi-Fi açık, biz odadayız. Odada internet çekmediği için. Aa, şarj don kalmış. Arkadaşlar belki bu video uzun olmayabilir. Hem şarjı yetmiyor. Hem de işte hem şarjı yetmiyor hem de şimdi annemiz yemeğe çağırırsa yetmeyecek.
Baba.
Arkadaşlar dondu. Ya sen niye konuşmuyorsun ya?
Belki bu. Evet dondu. Ne yapacağız? Bunu, bunu tavuk mu yedireceğiz?
Koş koş koş.
Tavuk. Evet tavuk yiyeceğiz.
Arkadaşlar ben bu oyundan çıkıyorum yani. Şimdi biz odadayız ya, odada olduğumuz için çekmiyor. Ee, şimdi oyunumuz böyle. Ee, videoyu burada kapatsam mı bilmiyorum.
Kapatma, başka video çekeceğim.
Arkadaşlar Arkadaşlar Ömer Asaf da kapatma diyor ama maalesef e, çek oynayacağımız oyun yok. E, bir dahaki sefere Ömer Asaf'la yine video çekeriz yani bulursak yani.
Video çekeceğiz bir dahaki sene.
Arkadaşlar e, belki bir daha video çekebiliriz. Kendinize iyi bakın. E, kanalıma Arkadaşlar
Görüşürüz. <laughs> Sonrasında kalırım.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Zaten dört abonem var. E, bazı videolarımda like var tabi. En çok en çok like olan beş like'lı bir video var. Siz ona bakabilirsiniz. Kanalımın adı şey, ben arkadaşlar kanalımın şeyini değiştirdim. Yani şeyini, üstünü, adını da değiştirdim.
Hadi. Bir de
Adı şey, adı Çakma Dream. Yani üstünde Dream resmi olacak. Böyle şeyin üstünde duran, e, çimin üstünde duran, aşağı bakan bir tane Dream olacak.
oldu. Oldu oldu.
O benim kanalım. Oraya basıp bakabilirsiniz. Üstünde Çakma Dream yazacak. Resmini de söyledim az önce. Siz de kanalıma oradan girip abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalınız varsa bana söyleyebilirsiniz. Ben sizin kanalınıza bakıp sizin kanalınıza abone olabilirim. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.
Ne görüşünüz ya?